Manisa Manşet Gazetesi'nden herkese merhaba. yirmi yedi Nisan'da Manisa'da sekiz ton mesir macunu dağıtılacak. İçinde kırk bir çeşit baharat bulunan mesir macununun faydaları saymakla bitmiyor. Peki vatandaşlar mesir macununun faydalarını biliyor mu?
Baharattan yapılmış bir macun bu. Tıbbi olarak çok etken maddesinin yüksek olduğunu düşünmüyorum.
Bilmiyoruz. Bir iyi zaman ne için olduğunu ben de bilmiyorum.
Neye faydası yok ki?
Yok. Çok. Söylemeye gerek yok. Her şeye iyi gelir. Ne bileyim, kolesterole, tansiyona iyi gelir. Her şeye.
Ben bilmiyorum. Akıl dengesini sağladığını biliyorum.
Çocuğu olmayan kısır karılar için çocuk yapması için ideal bir macundur.
Bu yaştan sonra nerini kullanacağız sonunda? İyidir.
Kanser hastalarına tabii.
Var. <laughs> Bilmiyorum faydası ne var.
Eskiler yılan diyor, sokmaz, su sokmaz, bu sokmaz diyor ama tam kesin bilmiyorum yani.
Vallahi nereden bileyim ben kızım? Ne, her şeye faydası var mesir macunu.
Şeker hastalığı, kanser, yani her türlü şifa varmış.
Hastalığı iyi gelmez. Ama şimdi tat.
Akıl hastalıklarına falan iyi geldiğini Hafsa Sultan zamanından duyduk.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Mesir macunun faydaları. E, gençliği aşılar. Vücuda direnç verir. E, sas, bütün hastalıklara iyi gelir. Yalan yok. Her şey doğru.
Tam kişiye sordum.
Heyecan yaptım şu anda. <laughs> Yani normalde içinde kırk çeşit baharat olduğunu biliyor. Evet. Birçok derde şifa, yani onu da biliyorum ama şu anda konuşamıyorum, bu kadar. <laughs>